Omuz eklemi üst taraf çevre iskeletinin en büyük eklemi. Bütün günlük hayatımızdaki en önemli işlerin ana iskeletle birleştiren eklem olduğu için en çok travmaya açık olan eklemimiz. Bir fırlatma sporu yapmıyorsanız, söz gelimi beyzbol ülkemizde fazla yaygın değil ama diğer önemli sporlar, yaygın sporlar, voleybol gibi bir sporla uğraşmıyorsanız bile bir ev hanımının dahi omuz yaralanmasına açık olduğunu söyleyebilirim. Söz gelimi perde asarken eliniz sürekli olarak yukarıda çalışıyorsanız veya bir halı silkerken rahatlıkla omuzunuzu yaralayabilirsiniz. En çok rastladığımız olaylar omuz sıkışma sendromu, omuz içindeki yapıların yırtılması, omuzla ilişkili kasların kopması, yine omuz içindeki kapsülün yaralanması sonrasında çıkmaya eğilim göstermesi en çok gördüğümüz rahatsızlıklar. Omuz rahatsızlıklarında ortopedik cerrahi diğer eklemlerdeki gibi çok büyük ilerlemeler gösterdi. Açık cerrahilerle yaptığımız büyük kesiler artık yok. Kapalı endoskopik olarak 1 santimden eklem içine girip omuz çıkmasını engelleyebiliyoruz. Yapıları onarabiliyoruz. Çıkmaya sebep olan yapıları, kapsülleri. Kopan kasları yerine dikebiliyoruz. Ya da omuz sıkışma sendromu dediğimiz omuzun kaslarının yırtılmasına sebep olan kemik yapıları tıraşlayarak tesviye edebiliyoruz. O bölgeyi tekrar eski haline genişletebiliyoruz. Bu sayede omuz sağlığını tekrar geri getirebiliyoruz. Ancak bunların hepsi için iyi bir rehabilitasyon gerekiyor ki omuzun kürek kemiğiyle bağlı olmasından dolayı karmaşık bir yapısı var ve bu tedavileri yaptıktan sonra kürek kemiğinin göğüs kafesi ilişkisini, omuz ekleminin ilişkisini sağlamak için ciddi bir rehabilitasyon programı alıyoruz. Omuz sağlığınızı korumak için olayın ortaya ilk çıktığı andan itibaren hekime başvurmanızı öneririm.